Sevgili yarışseverler, yirmi dört Kasım Çarşamba Bursa yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Bugün Öğretmenler Günü sevgili dostlar. Başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere, sonra halam olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Onlar her zaman bizlerin baş tacıdır. Ben de yine hatırladığım kadarıyla e, ilkokul öğretmenim Osman Korkmaz'ın da ellerinden öpüyorum. Ee, yaşıyordur diye umut ediyorum. Ee, öğretmenler baş tacıdır. Yine birçok öğretmenlerimizde olduğu gibi bizi izleyen, benimle olan, yine grubumda da olan öğretmen dostlarım var. Ee, abilerim var, amcalarım var. Ee, onların da Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Herkesin Öğretmenler Günü kutlu olsun sevgili dostlar. Elimden geldiğince Bursa yarışlarında yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Heyecanı hep birlikte yaşayacağız. Her zaman söylediğim gibi bütçeyi aşmadan keyif almaya bakarsanız e, ne mutlu bizlere sevgili dostlar. Yoksa e, bu işin e, bileni yok. Her daim dile getiriyorum. Bugün Adana yarışları herhalde kırk lira mı ne verdi? E, evet, heyecan yaşandı mı? Yaşandı bana sorarsanız. E, ama enteresandır. Yani hep söylerim, altılı ganyan nadir çok iyi paralar verir. O günlerden ziyade bazen kazanmak önemlidir. Kazanmak derken çeşitli bahis oyunlarını da kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Bunun içinde birçok oyun var ki bugün biz Adana'da Iguazu Falls, Glotin, Sercanan, Invincible Night dört tane alternatif tek gelince yanına da e, kazanan Kırsal'da zaten şablon önünde bir ve beşti. Yine e, beş numaralı Sarraf Baba'da şablon önünde e, bir beş on birdi. Yani üç kere iki altı dediğinizde sekiz ile çarptığınızda kırk sekiz kuruşluk bir şablon önüyle Adana altılı ganyanını misli de bulabilirsiniz. Tabii öncelik kurgu da her zaman söylüyorum. Kurguyu denk getirmek de meziyet. Ben de zaman zaman bunu anlatıyorum. Bazen dokuz at yazdığınız yerde en inandığınız at gelir. Her şey çöpe gider sevgili dostlar. O yüzden bazen çifteyle, bazen ikiliyle, bazen ganyanla günü kurtarabilirsiniz. Bütçeniz on liraysa beş lirasını bir tane inandığınız bir çifte vardır, ona ayırırsınız. beş lirasını altılı ganyan veya beşli ganyan oynarsınız. Hele ki bugünlerde küçük oynamaya daha çok dikkat edin sevgili dostlar. Keyif almaya bakın. Yani en önemlisi bu. At yarışını evet kazanç kapısı olarak hepimiz görmek ister. Kim para kazanmak istemez sevgili dostlar? Yani ama şimdi e, günde iki yüz üç yüz lira at yarışına veriyorsanız imkanı olmadığın halde bugün iki yüz üç yüz lira e, birçoğumuz kazanmıyoruz sevgili dostlar. O yüzden dikkat edin. E, aslanım benim yazmışlar. Evet, Fenerbahçe bizi yendi sevgili dostlar. E, şimdi Marsilya maçına odaklandık. Biz Galatasaraylıların umudu bitmez. Teşekkür ediyorum Renktaşlara da Fenerbahçelilere de tebrik ediyorum. Osman Yücel, Nizamettin Demir çok iyi bindi Kırsal'daya, doğru söylemiş. Bırakmadı mücadeleyi. Ee, yazanlar var: Kenan Arslan, Murat İnce, Metin Çelik.
Osman Yücel, Nihat Aktaş, Kenan Arslan yine yazmış. Teşekkür ediyorum dostlara. Hemen geçeyim yarışlara. yedi koşulu bir program var. Yine on dakikada yayını kapatacağım. Kaçıranlar da videonun tekrarını izleyebilirler. WhatsApp grubuna katılıp yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydı ile altılı ganyan kuponlarınızı oluşturmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz. Bu adam ne anlatıyor, neye bahsediyor, ne söylüyor, e, nelerden hoşlanıyor demek isterseniz at yarışında e, ailemizin parçası olup yarışlar heyecanını benimle yaşayabilirsiniz. E, yani bu heyecana en azından benimle ortak olabilirsiniz sevgili dostlar. E, at yarışı bitmez, her daim söylüyorum. Bütçeyi aşmadıktan sonra ve küçük oyunlarla tatlı paralar kazanabiliyorsanız da ne mutlu size. Her daim bunu dile getiriyorum. Çünkü e, bunu dikkat ettiğiniz sürece her daim şanslı olursunuz. Twitter ve Instagram adresimi hashtag yarış günleriyle takip edebilirsiniz. Yine zaman zaman Twitter'da da e, şanslı isimleri paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Eren Güdü İstanbul'dan gelen Gel Kız ve Rındam'ın bu koşuda bir şeyler yapar mı demiş. Koşular gelince konuşacağız. En azından ben şanslı isimlerimi anlatacağım. Sizler de soracağınız atlar varsa onları söyleyin. Paylaşın benimle. Ben de sizlerle fikrimi paylaşayım değerli dostlar. Birinci koşu beş şart mücadele, üç yaşlı İngilizler start alacak. Start aldığı son yarışında e, kumda dahi çok iyi koştu. Bugün de kum pistte start alacak ama bugün yarışa baktığımızda ön tarafa gidecek isimler biraz harekete geçirecek. Yine kendini son yarıştaki gibi düzlüğe rahat ve kolay atabilirse yedi numaralı Fair Makto. Best Queen'in yavrusu, Bay Başkan'ın anne kardeşi, Baba Toruk Makto. Yarın malumunuz şu an Kocaeli'de iyi bir yağış var. Bursa'da da yağış olduğunu düşünüyorum diye Bursalı dostlarımız var. Ee, Bursalı dostlarım şu an Bursa'daki hava durumunu da söylerlerse e, en azından yarın e, tatlı bir yağış olacağını düşünüyorum. Pist nemli olabilir, ıslak olabilir. Yarış vakti göreceğiz ama hafif bir yağmurun gece çiselese bile pisti etkileyeceğini düşündüğüm için yedi numaralı Fair Makto bence sonlarda eğer düzlüğe rahat gelebilirse e, en yakın rakibinin de bana göre uzunluğun eksik olduğunu düşünürsek en azından bugüne kadar koşmadığı için bugün göreceğiz onu da. yedi numaralı Fair Makto kuvvetli kanattığıyla, uzun mesafeye yakın, yakın kanattığıyla birinciliğin güçlü adayıdır. Yağışla devam ediyormuş. Osman Bey sağ olsun bizlere iletti. Bursa'da da yağış devam ediyormuş. Kocaeli'de olduğu gibi. İstanbul'da dostlar varsa onlar da yağışla ilgili bir bilgi verirlerse sevinirim. Orada da çiselediği söyleniyor. Bakalım neler izleyeceğiz yarın Bursa ve İstanbul'da.
Değerli dostlar. Abi Neşet Ertaş sözü yok mu grupta demiş. Vallahi ya dün paylaştım ya bugün, hatırlamıyorum. Neşet Baba bizim canımızdır, ciğerimizdir. Ee, onun sözleri benim için de çok değerlidir. Ben bazen inanın ders çalışırken biri arka fonda Neşet Baba'nın o bir saatlik serisi çalar. Ee, belki de İlham Neşet Baba sevgili dostlar. Ee, rahmetli Kemal Sunal biliyorsunuz benim hemşerimdir, Malatyalıdır kendisi. Onun Şiki Şiki Baba filminde olduğu gibi yani Atla Gel Şaban aslında filmin adı. Şiki Şiki Baba şarkısını dinleyip e, oyunları kurarken ben de Neşet Baba dinleyip oyunları kuruyorum. Herkesin bir e, kendince stili var sevgili dostlar. Benim de stilim demek ki Neşet Baba'dır. Çünkü ara ara fonda e, müzik çalıyor. İstanbul'da da yağış varmış. E, sabahtan bu yana yağıyormuş. E, teşekkür edelim dostlarımıza destek oldukları için. Evet, birinci koşuyu yorumladım değerli dostlar. İkinci koşuya geçeceğim. on altı handikap dişilere ait, kısraklara ait bir mücadele. Araplar olunca insan tedirgin oluyor sevgili dostlar ama her şeye rağmen yarışı önce doğru koşturacaksınız. Sonra iyi atı bulacaksınız. Benim sistemim budur. Hep ne derim? Önce gidişat, sonra iyi at. At yarışının yüzde yetmişini gidişat oluşturur. Tabii ki bu benim fikrim. Saygı duyarım herkese. Ben burada sizlere önereceğim isim start aldığı son Kocaeli yarışında artık tamamen kendini bulan, bence bu grupta onun için uygun olduğunu düşündüğüm, aksine de e, tam bir stiline jokeyi bulan dört numaralı Topuklu F M. Onur Öztürk de bugün start alacak. İyi yerlerde kalması halinde, düzlükte e, yerini de iyi alması halinde bence e, etkili bir düzlük sprinti yapacaktır dört numaralı Topuklu F M bana göre birinciliğin güçlü adayıdır değerli dostlar. Bakalım Altılı Ganyan'ın ilk ayağında kazanan kim olacak? Benim ilk şanslı ismim dört numaralı Topuklu F M. Eğilce'yi sormuşlar. Eğilce ıslak sahayı sever. Dikkat edin. Metin Çelik, Kocaeli Yenikent'ten selamlar. Vermiş olduğunuz ta- tahmini takip ediyorum. E, çoğunda da altılı kurmamda faydası oluyor demiş. Teşekkür ediyorum Derinceli Yenikentli dostumuz Metin Çelik'e. Yine Muammer Tuncay Eğilce'yi sordu, cevapladık. E, Süreyya Gültürk, e, o da yağış olduğunu söylemiş İstanbul'da. Ona da teşekkür edelim sevgili dostlar. Evet, hemen geçtik günün üçüncü koşusuna. İki yaşlı İngilizlerin bir şart mücadelesi. Yarın Bursa'da da Tolga start almayacak. Tolga Yıldız at binmeyecek sevgili dostlar. Tolga'ya da geçmiş olsun. Ben bizzat konuşamadım ama haberini gönderdim, geçmiş olsun dileklerimi. Tolga kardeşime. Köprücük kemiğinde dört tane kırık varmış zannedersem. E, bir sürü at binemeyecek. Geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin. Allah hiçbir jokeye yaşatmasın. Hiçbir atçıya da öyle kötü bir görüntü vermesin sevgili dostlar. E, talihsiz bir kaza oldu. E, çok şükür ki Tolga tatlı atlattı desek yeridir sevgili dostlar. Allah beterinden korusun. Bir kez daha kardeşime geçmiş olsun. İnşallah en kısa sürede daha kuvvetli, daha güçlü, daha formda dönecektir. Ben inanıyorum. O yüzden Tolga Yıldız at binmeyecek Bursa'da. Bunu da bir kez daha dile getirmiş olayım. İki yaşlı İngilizlerin bir şart mücadelesi start alacak. Taylar içinde idman pistinde uzun zamandır hazırlanan, e, iyi de ellerde bakılan, Veli abinin antrene ettiği, e, çok da kuvvetli bir kan hattına sahip olan ki anne kardeşlerin iki tanesi yarış yaşamına kum pistte kazanarak, hatta yanlış hatırlamıyorsam ikide iki yaparak devam etmişlerdi. Lilia Equinox'un Netim Han'dan olma temsilcisi altı numaralı mister Ozzy Mahsun Demirbaş'la start alacak. Zaman zaman Mahsun ele de aldığı oluyor idmanlarında. Uzun galoplarında da sağlıklı görünen altı numaralı mister Ozzy bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Bakalım neler yapacak bu tay günün üçüncü koşusunda değerli dostlar. Evet, hemen geldik günün dördüncü koşusuna. Soracağınız isimler varsa yazın. Canimo'yu sormuşlar. Canimo e, Scarface'in temsilcisi. İdman pistinde iyi görünüyor. Bakalım e, neler yapacak Canimo. Güzel de bir ismi var. Kocaeli'de hazırlanan bu isim. Geldik günün dördüncü koşusu. Dört yaşlı Arapların üç şart mücadelesinde el değişip hep iyi durumda kalsa da bir türlü kendini sahaya koyamayan, özellikle son üç yarışında tamam ben geldim derse dercesine yarışlar koşan, özellikle kum pistte start aldığı yarışında e, dördüncü olurken çok beğendiğim yetenekli kısrak dokuz numaralı Havzalı. Biliyorsunuz Kurtele Kürüsü'nden çıkma. Bugün Mahmut Turan'la da ilk kez buluşan dokuz numaralı Havzalı idman pistindeki görüntüsünü de sahaya yansıtırsa hem tecrübesinin yanı sıra hem de uygun kilosuyla bu rakipleri geçmeye yakındır Özhaber'in bu temsilcisi. Bakalım yarın neler yapacak değerli dostlar. Evet, geçtik günün dördüncü koşusunu da tamamladık. Beşinci koşuya geçelim hızlıca. on dört handikap iki yaşlı İngilizlerin mücadelesinde İstanbul'da gördüğü yarışlar sonrası Bursa'ya gelen, o günde çok inandığım atlardan biri olan ama yarış beklediğimden yavaş gidince etkisiz kalan ama kulaklık taktığın, taktığı için çok değiştiğini o gün gösteren, bugün de yarışın biraz harekete geçmesi muhtemel olan, bu muhtemellikte de sonlarda etkili gelmesini beklediğim Onur Yıldız'la bir kez daha kulaklıkla start alacak dört numaralı Atabey'im sevgili dostlar. Hazır bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bahsetmişken yayının başında, yine öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlamışken e, Atabey'im de bugün sonlarda kuvvetli gelip selamı bizlere çakabilir sevgili dostlar. Bakalım neler izleyeceğiz. dokuz numara yarın Bursa'da tek olur. Metin Çelik yazmış. Hangi dokuz numaradan bahsetmiş? Muhtemelen Havzalı'dan mı bahsetmiş? Onu yarın göreceğiz. Hikmet Ay Yıldız da alkışlarını göndermiş. Ona da teşekkür edelim. Çayır Ağası için bir yorum istiyor. Çayır Ağası e, tabela içinde dolanan, gücünü koşan atlardan biri. Bir gün bir yerde bir patlama yapacaktır Nur Sena'nın yavrusu. Bakalım o patlama bugün olacak mı? İzleyip göreceğiz sevgili dostlar. Evet, beşinci koşuyu da yorumladık. Son iki koşuyu da yorumlayacağım.
E, bugüne noktayı koyacağım sevgili dostlar. E, yarın artık heyecanı Bursa'da yedi koşulu programda yaşayacaksınız. Ben zaten yedi tane şanslı ismi, bana göre şanslı ismi sizlerle paylaştım. İstanbul yarışlarındaki şanslı isimleri, dokuz koşulu değişik programdaki şanslı isimlerini de öğrenmek isterseniz WhatsApp grubuna katılıp yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Ulaşmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak benden bilgi alıp yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyebilirsiniz sevgili dostlar. Hep söylüyorum, altılı ganyanı önce küçük oynayın. Neden bunu söylüyorum? Programın başında Nihat Aktaş'ın yorumu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Geçtiğimiz günlerde hatırlıyorsanız bir YouTube çektiğimizde oradan kendi küçük dokunuşlarıyla verdiğim isimlerinin yanına at yazarak e, kazançlı olmuş. Belki çok büyük bir para kazanmamış ama e, benim WhatsApp grubuma gelirken bana ettiği cümle benim için en değerli cümledir sevgili dostlar. Ona teşekkür ediyorum. E, o yüzden hep söylerim yani önce iyi insan, e, nasıl at yarışında önce gidişat sonra iyi atsa, e, burada da iyi insanları tanıyacaksınız ki inanılmaz insanlar tanıdım bu süre zarfında. WhatsApp grubuna gelmesi önemli değil. Ara ara YouTube'da da kazanıp benimle oyunlarını paylaşıyorlar. Orada da birçok insan var. Onlara da teşekkür ediyorum. O gelmiş, hakkını vermiş. E, canı sağ olsun, var olsun. İnşallah daha iyilerini kazansın derim. Birinci altılı için yorum alabilir miyim? beş koşuda bülten yok önümde demiş. Videonun tekrarı yüklenecek Metin Bey. Oradan tekrarı izleyebilirsiniz. Ee, birinci koşuda altı numarayı soruyorsanız da Çağlayan Şelale'den bahsediyorsunuz. Islak sahada iyi koşar. Yarın yağmur yağarsa etkili bir koşu yapabilir. Altıncı koşu bölünen bir şartın ikinci ayağı. İki yaşlı İngilizler start alacak taylar içinde İstanbul'da uzun zamandır sağlıklı hazırlanan iç pistte galoplarını gerçekleştiren Tolga kardeşim talihsiz bir kaza yaşadığı için zannedersem Mustafa Çiçek'le, kesin bilgiyi yarın T J K'nın resmi sitesinden bakarsınız. Ee, Mustafa Çiçek'le e, start alması beklenen iki numaralı Bozkurt sevgili dostlar. Anne Kanarı ise bir Yonaguska kızı. Baba Toruk Makto sahayı sever ki yağış olduğu söyleniyor. E, bunlar bütünleşince de hazırlıklarını da öngördüğümüz zaman iki numaralı Bozkurt birinciliğin güçlü adayı olacaktır günün altıncı koşusunda. Tabii ki tay yarışıdır. İyi başlayamaz, keyifli olmaz. O zaman rakiplerle oyunlarınızı süsleyebilirsiniz sevgili dostlar. Ve geldik son koşu kapanış mücadelesi. Yaklaşık on iki dakika oldu yine. E, videonun tekrarı yüklenecek. Oradan izleyebilirsiniz kaçıranlar. Onun dışında Twitter'da ve Instagram adresimi yarış günleri hashtag ile takip edebilirsiniz. Oradan arama butonuna yarış günleri yazarak takip edebilirsiniz sevgili dostlar. WhatsApp grubuna katılmak isterseniz de sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara heyecan, bu numara üzerinden heyecana katılabilirsiniz. Beşliği altıyı maşallah sayende buldum demiş. Teşekkür edelim keyfi yaşadıysanız. Bir ay boyunca da inşallah tatlı tatlı küçük küçük oynayıp o keyfi yaşayabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın sevgili dostlar. Güzel bakan güzel görür, sen yolundan şaşma demiş, var olsun dostumuz. Ve son koşu toz pembe hayaller mi, pembe hayaller mi yarın göreceğiz sevgili dostlar. İzmir'de dört ay sonra önce Bursa'da çok inanılmaz bir yarış koşan Akıncı gibi bir ismin öz kardeşi. Yarın da muhtemelen e, bu saatten sonra sinyale düşmesini beklediğim on yedi numaralı Think Pink sevgili dostlar. İzmir'deki son yarışını ölçü almayın. Müthiş bir start çıkış sonrası jokeyinin çok güvenip ele aldığı, daha sonrasında kendi halinde koşuyu bitirtti. Bugün yeniden hazırlıklarıyla Bursa'ya gelen ki geçmişte rahmetli Tevfik Çelikoğlu'ndan Akıncı abisini çok istemiştim kötü koşuyorken. Bugün de kardeşi Think Pink start alacak. Yetenekli kısrak bence bugün sonlarda etkili gelerek birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Her zaman söylerim, çıkmaz yarışların tehlikeli jokeyi Onur Yıldız bugün Altılı Ganyan'ın belki de Bursa'da benim için kaderini belirleyebilir. İzleyip göreceğiz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Son koşuda da sizlere önereceğim isim on yedi numaralı Think Pink olacaktır değerli dostlar. Saygı ve sevgiyle hepinizi selamlıyorum. Gecenin bu vakti gelenlere de bir kez daha teşekkür ediyorum. Videoyu sonrasında izleyen dostlarımın da kanalıma abone olmasını ve beğeni yapmasını unutmamasını rica ediyorum ki on beş bine iki yüz kalmış herhalde zannedersem on dört bin sekiz yüz olmuş. Belki videoyu her gün çekseydik şu an otuz binleri görmüştük ama ara ara video çektiğimiz için dostlar da hatırladıklarında herhalde beğeni butonlarına basıyorlar. Yine de var olsunlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Yayını kendim kapatacağım. İstanbul yarışlarındaki şanslı isimleri öğrenmek isterseniz de bir ay boyunca benimle bu heyecanı yaşamak isteyip ses kaydını dinleyip altılı ganyan kuponlarınızda belki de yarış koşmadan yarışı dinleyip dejavu yaşamak isterseniz ailemizin parçası olabilirsiniz. Yayını kendim kapatacağım. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir kez daha baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere sonra halam ve tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü de kutluyorum. Hoşça kalın.